Bir gün yaşıyoruz. Sınırlarımızın ötesinde Amerika Birleşik Devletleri'nde de önemli gelişmeler vardı. Şimdi bugüne ilişkin önemli ayrıntılar Devlet Bahçeli ile yapılacak bir görüşme. DEM Parti heyetinin aslında bugün tam da konuşacağız. Dakikalar sonra hazır olacak bağlantımız. Gazeteci Hilal Köylü sosyal medya hesabında ve Serbestiyet Gazetesi hesabında yazmıştı. DEM Partili yetkililerin Devlet Bahçeli ile bir görüşmesi olabilir demişti. Tam da öyle oldu. DEM Parti heyetinin MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile saat 15'te buluşacağı açıklandı. Öncesinde de Numan Kurtulmuş'la saat 13'te Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'la bir görüşmeleri olacak saat 13.30'da. Bugünün önemli bir gelişmesiydi. Bunu da bir not olarak düşmüş olalım. Az sonra meclisteki bu trafiğe ilişkin ayrıntıları konuşacağız. Bir diğer son dakika gelişmesi de değerli izleyiciler, bir önceki saat diliminde yine sizlerle paylaşmıştık. Sabri Uzun, Emekli Emniyet Müdürü, sosyal medya üzerinden yapmış olduğu bir paylaşım nedeniyle gözaltına alındığını ifade etmiştik. Sabri Uzun'un sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda özellikle AKP iktidarını İsrail'le devam ettiği ifade edilen, Filistin üzerinden devam ettiği iddia edilen bu ticaretle ilgili eleştirmiş ve baba İsrail'e akaryakıt ve çelik gönderdi, alkışlandı, oğlan İsrail'i protesto etti paylaşımını yapmıştı. İşte bu paylaşımdan sonra Sabri Uzun'un gözaltına alındığı haberini sizlerle paylaşmıştık. Buna ilişkin ayrıntıları da takip edeceğiz, sizlerle paylaşacağız diyelim. Sözcü gazetesinin manşetini yönetmenimizden rica edelim. Bugün Saygı Öztürk imzasıyla Sözcü'nün manşetinde yayınlanan haber yine bugünün önemli başlıklarından biri. DEM Parti heyeti İmralı'ya gitti ve o görüşme gerçekleşti. Peki sonrasında Öcalan'ın talepleri arasında neler vardı? Nasıl bir pazarlık yürüyor? Perde arkasında neler yaşanıyor? İşte çok sorulan bu soruya ilişkin bugün Saygı Öztürk'ün Sözcü'nün manşetinden yayınlanan haberi önemli. APO 4750 PKK'lının tahliyesini istiyor denilmiş bugün Sözcü manşetinde. Terörist başı Umut Hakkı'nın kendisiyle birlikte hapistekileri de kapsamasını öneriyor. Gerekçesini yapılırsa çağrıma uyup silah bırakırlar diye açıklıyor. İmralı'dan gelen bu mesajda bu ilave şart yer alıyor demiş bugün Saygı Öztürk. Örgütün dağ kadrosunun da koşulsuz affedilmesi ve yurda dönmelerine kademeli olarak izin verilmesi öneriliyor. Kandil'in İmralı'dan gelecek silah bırakın, örgütü lağvedin çağrısına bu şartlarda uyacağı belirtiliyor. Ankara'da şimdi devletin bu talepleri yerine getirip getiremeyeceği tartışılıyor. Bu yapılabilir diyenler geçmişteki eve dönüş ve topluma kazandırma adıyla yapılan düzenlemeleri hatırlatıyor. Karşı çıkanlarsa bırakılanlar örgüte döndü, bu tekrarlanamaz diyor demiş bugün Saygı Öztürk manşetinden yer alan bu Sözcü'nün manşetinden yer alan bu haberinde. Şimdi Serbestiyet gazetesinin Yapmış olduğu bir paylaşım ve gazeteci Hilal Köylü'nün haberiyle bugün tabii gündeme gelen bir başlıktı. Onu da arkadaşlarımdan rica edeyim, onu da gösterelim. Zira bugün aslında böylesi görüşmelerin yapılabileceğini ifade etmişti Hilal Köylü. DEM Parti heyetinin liderler düzeyinde siyasi parti ziyaretlerine başlayacağı ifade edilmişti. Ve o ziyaretin bugün saat 15'te yapılacağı anlaşıldı. Geride kalan dakikalarda bir son dakika gelişmesi olarak duyurduk, sizlerle paylaştık. Saat 13.30'da da MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir görüşme 15'te Bahçeli ile 13.30'da da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'la bir görüşme gerçekleşecek. Gazeteci Hilal Köylü bu bölümde bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Köylü.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. İyi yıllar herkese olsun.
Teşekkür ediyoruz. Biz de iyi ve güzel bir yıl diliyoruz ama baş döndüren bir hızla aslında yeni yıla girmiş olduk. Şimdi DEM Parti heyetinin İmralı ile yapmış olduğu görüşme, oradan tabii mesaja ilişkin bazı başlıklar paylaşıldı ama perde arkasında neler vardı onu henüz bilmiyoruz. Şimdi sizin bir haberinizde liderler düzeyinde siyasi parti ziyaretleri başlayacak diye bir son dakika gelişmesiyle saat belli oldu. Şimdi saat 15'te Bahçeli ile bir görüşme yapılacak. Sonrasında da öncesinde de Meclis Başkanı ile bir görüşme olacak. Nasıl bir trafik olacak Ankara'da?
Şimdi zaten hızlanacaktı süreç.
Evet.
Bugün olacağını hani artık kesinleşsin, kesin duyuru yapılsın diye beklerken kulisini yazmıştım ben.
Hı hı.
Bekliyordum.
Hı hı.
Şaşırtıcı olmadı. Yılbaşının hemen ertesi başlayacak görüşmeler demişti Pervin Buldan.
Hı hı.
İmralı'ya giden heyetteydi. 28 Aralık'ta gitmişti heyet.
Hı hı.
Herkesle görüşecek mi sorusu vardı. Bahçeli ile nasıl bir görüşme yapacaklar sorusu vardı. Bugün 13.30'da önce Meclis Başkanı'na gidiyorlar. Çünkü müzakerenin, istişarenin zemininin meclis olması gerektiği yönünde CHP Genel Başkanı Özgür Özel başta olmak üzere tüm muhalefetin bir beklentisi var. Meclis dışlanmasın denilmişti.
Hı hı.
Öcalan da tıpkı Bahçeli gibi meclisi işaret etti. Özgür Özel de meclisi işaret etmişti ve bu yüzden görüşmelere işte aslında programlarına göre Numan Kurtulmuş'tan, Meclis Başkanı'ndan başlıyorlar 13.30'da.
Tabii.
Şimdi bu görüşmeler tamamlanır tamamlanmaz bir taraftan tekrar İmralı'yla da görüşmeler, müzakereler olacak. Bir taraftan meclis gündemi çok hareketli olacak.
Hı hı.
Yeni yasal düzenlemeler gündeme gelecek. Bu yasal düzenlemeler ne içerecek, ne içermeyecek onları merakla bekliyoruz. İnfaz kanunun değiştirilmesine dair bir teklifin gelmesini bekliyoruz. MHP tarafından hazırlanan bir teklif olacak bu.
İnfaz kanunu düzelmesi neyi değiştirecek, değiştiremeyecek derken tabii ki bir anlamda aslında tarafların birbirlerinden beklentilerini de öğrenmiş olacağız. Yine DEM Partili Meral Danış Beştaş henüz bir süreç başlamadı ama Cumhur İttifakı'nda olumlu, pozitif bir hava var. Süreç başlayabilir demişti.
Hı.
Öcalan da henüz beklentilerini, istediklerini, taleplerini dile getirmedi demişti. Böyle bir öngörüde bulunmuştu. Bu süreç bize onu da gösteriyor. Bundan sonraki aşamada artık tarafların karşılıklı müzakeresini göreceğiz. Toplumda çok tartışılacak bir konu ama DEM Parti'de de MHP tarafında da AK Parti'de de çözüme her zamankinden daha yakınız. Aslında çözüm de kasıt birinci çözüm süreci bizim 2013-2015 yılları arasında takip ettiğimiz çözüm sürecinden öte yeni bir dönem denilmesini istiyor Bahçeli ile Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu konuda da anlaştılar. Aslında ismini de Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni yıl mesajında duyurdu. Terörsüz bir Türkiye dedi. Belli ki açıkça net bir şekilde Öcalan'a zaten meclis kürsüsünden de yapmıştı bu çağrıyı MHP lideri Devlet Bahçeli. PKK'yı lağvet, PKK silahları bıraksın. İstersen sen de gel meclise konuş, meclis kürsüsünde konuş demişti. Ya onun meclise gelip konuşması, kürsüden hitap etmesi tamamen sembolik bir açılımlı, sembolik bir ifadeydi. Ama Öcalan'ın da bu süreçte beklentileri olacak. Sadece Öcalan'ın işte serbest kalması, tahliyesi ya da diğer PKK'lıların tahliyesine dönük bir takım şu anda öngörülerde bulunuluyor ama henüz o konuda bir hazırlık yok. Çalışılacak, konuşulacak. Eğer bir anlaşma olursa biz o sürecin sonunda onu da görebileceğiz. Ama ne koşulla olacak, nasıl olacak? Aslında ön yargısız yaklaştığımızda biz gerçekleri görmüş olacağız. Biz gazeteciler için şu an çok kritik bir süreç. Hani neyin nasıl olduğunu kamuoyuna çok daha açık bir şekilde anlatmamız gerekiyor derken zaten CHP Genel Başkanı Özgür Özel de süreç şeffaf bir şekilde yürütülürse, açık bir şekilde yürütülürse ben bu sürece evet derim diyor ve her aşamasında gazilerin ve şehitlerin, şehit yakınlarının gözlerinin içine bakarım diyor.
Şeffaf tabii, şeffaflık vurgusu yaptı.
Asıl hedef aslında CHP'nin ikna edilmesi bu sürece ya da işte neler olacak ona ikna edilmesi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le de biz görüşmelerin başlayacağını, olacağını, bu hafta içinde olacağını biliyoruz. Program dahilinde bütün siyasi partilere gidecekler. Zaten DEM Parti de duyurdu. Sivil toplum örgütleriyle de görüşmeler olacak. Kanaat önderleriyle, gazetecilerle, akademisyenlerle de biz bu sürecin canlı bir şekilde ilerleyeceğini görüyoruz ama nereye kadar gider, nerede kalır, kalmaz, nasıl bir sonuç getirir onu bilemiyoruz. Hayırlı bir başlangıcın bir ivmesi olmuştur demişti Bahçeli DEM heyetinin Öcalan'la görüşmesinde 28 Aralık'ta ki görüşmesinde. İşte 2024'ün en sıcak gündemi, en sıcak başlığı 2025'in de ana gündem maddesi olacağı benziyor. Onu göreceğiz ilerleyen saatlerde.
Şimdi tabii adı konulmamış bir süreç dedik.
Ben de hazır meclise çıkacağım için hazırlık yapıyorum. O yüzden hızlı hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın.
Tabii şimdi ben de çok tutmayacağım. Adı konulmamış bir süreç dedik ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni yıl mesajında gördük ki terörsüz bir Türkiye böyle.